İlk tarifimiz tepsi mantısı. Prodüksiyondaki arkadaşlarımız böyle uygun görmüş. Tabii ki de ben de bunun en kralını yaparım. Hemen malzemelerimi sayıyorum. Soğanım var. Burada oh mis gibi kimyonum var. Kıymamız var, nanemiz var, salçamız var, tereyağımız var, bir miktar su var, sarımsak var, yufka var ve yoğurt var. Şimdi diyorsunuz ki bu malzemeleri nasıl birleştireceğiz? Türevcim mantı böyle olmaz. Mantı bizim geleneklerimizde, hamuru ellerimizle açarız. Bu çok pratik ve de çok da kolay olabilecek bir mantı. Hemen aslında kısaca anlatıyorum size. Önce bir köfte harcı hazırlayacağız burada. Köfte harcımızın içerisinde e, kimyonumuzu koyacağız, so- soğanımızı koyacağız böyle ince ince rendeleyip birazcık bir diş sarımsak koyuyor olacağız. E, hemen bunu yufkamızı açıp içerisine birazcık yağlayıp rulo halinde saracağız. Sonra bunu güzel güzel keseceğiz, tepsiye dizeceğiz. Tepsimize dizdikten sonra fırınımıza gönderip yaklaşık böyle yüz seksen derecedeki fırında on on iki dakika boyunca pişireceğiz. Zaten sadece ya da on beş dakika orada e, kıymanın pişme süresine bakıyor olmamız gerekiyor. Kıymayı pişirdikten sonra da muhteşem bir sos hazırlayacağız. Üzerine de sarımsaklı yoğurtla birlikte of, tadından yenmez. Sizi daha fazla heyecanlandırmadan hemen başlamak istiyorum. Öncelikle soğanı doğrayacağız. Bence yarım soğan kullanıyor olmamız yeterli olacak. Şuradan hemen çöp olarak bunu kullanalım. Çok pratik, çok keyifli. Gerçekten evde yaptığınız zaman aa ne kadar kolaymış ya Türev, bu tarifi mutlaka yapmamız, denememiz gerekiyor diyebileceğiniz bir tarif. Hemen soğanımızın baş kısımlarını aldık. Şöyle kenardan aldık, kestik. İnce ince, küçük küçük parçalar haline getireceğiz. Getirdikten sonra kıymamızla birleştireceğiz ve köfte harcımızı oluşturacağız. Biraz önce bahsettiğim gibi mantı aslında bizim kültürümüzde var olan bir gerçeklik. Şimdi bu kültürümüz nereye kadar dayanıyor? Ta İpek yolundan e, başlayıp ülkemizin sınırlarına kadar geliyor. Yani Çin'e kadar dayanıyor. E, Çin'de de bu tarz mantılar çok fazla tüketiliyor. Ama bizim Kayseri mantısının üzerine ben tanımam. Hem geziyorum hem yiyorum. Of, nasıl güzel oluyor, nasıl lezzetli oluyor. Şimdi şuradan bir cam kase alalım. Kıymamızı yoğurmak için buraya aktaralım. İçerisine soğanlarımızı birazcık daha küçültebiliriz.
Soğanlarımızı ekleyeceğiz. Çok keyifli, çok güzel, çok da basit bir tarif. Hem de yağda kızartmadığımızdan dolayı, yani üzerine birazcık tereyağıyla sos yapacağız ama yağda kızartmadığımızdan dolayı kalorisi birazcık da az olacak. Ben kendime göre pul biberini ekliyorum. Pul biber <laughs> miktarını tabii ki siz azaltabilirsiniz. Tuzunu da ekledim. Birazcık karabiber ekledim. Şu önümü birazcık açıyorum. Birazdan yufkamızı açacağız. Yufkayı açtıktan sonra isterseniz eritilmiş tereyağı kullanıp o yufkanın içerisine koyabilirsiniz. Ya da farklı bir ihtimal olarak da zeytinyağıyla da benim yapacağım gibi yapabilirsiniz. Hemen güzelce bütün köfte harcını soğanla birleştiriyorum. Hepsini güzel güzel karıştırıyorum. Buna toz biber de atabilirsiniz. Toz biber de bu kıymaya renk ve lezzet verecektir. Buna birazcık zeytinyağı ekleyeceğim. Daha kıvamlı olması için. Şuradan birazcık biberiye de ekliyorum. Yeterli olacak bu kadar. Güzelce kenarlarından alarak bütün lezzetlerin, bütün baharatların, soğanın birbiriyle karışmasını sağlayarak yoğurmaya devam ediyorum. Bence köfte harcım şu an yeterli düzeye geldi. Kenara ayıralım. Şimdi yufkamızı açacağız. Yufkamızı açıyoruz. İnce bir yufka kullandığımızdan dolayı yufkayı iki kat yapacağım. Ama içerisindeki harcı birazcık fazla koyacağız. Hemen diğer yufkamızı da üstüne koyduk. Hemen zeytinyağımızı bir kaba boşalttım. Fırçamla birlikte bütün yufkamızı yağlıyoruz. Aslında tek katta yapabilirsiniz, iki katta yapabilirsiniz. Bu seferlik şöyle yapalım. Şöyle kenara ayırdım. Kenardan tek kat yapacağım. Şu kenarlarını kapladık.
Köftemizi rulo haline getirip güzel bir şekilde katlayacağız. İç harcını olabildiğince bol tutuyorum. Yapımı çok kolay, çok pratik. Evinizde hızlı bir şekilde yapabileceğiniz bir tarif. Evinizde bunu yaptıktan sonra bana Instagram'dan mutlaka yazın. Fikirlerinizi çok önemsiyorum. Instagram'dan Türev Uludağ diye aratırsanız bana ulaşabilirsiniz. Hemen güzelce katlıyoruz. Evet. Kenarları da dağılmadan katlamaya devam ettik. İlk rulomuzu buraya kenara ayırdım. Birazdan ikinci rulomuzu da hazırlayacağız. Muazzam olacak, çok lezzetli olacak, çok pratik olacak. Köftenin başka bir halini, mantının başka bir halini deneyimleyeceksiniz birazdan. Hemen zeytinyağımı her tarafa dağıtıyorum. Biraz önce belirttiğim gibi isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Tereyağı da eritip ayranını alıp, yani tereyağının ayranını almaktan kastımız şu: var olan tereyağı aslında e, kaynama derecesine getirdiğiniz zaman üzerinde bir köpük oluşur. Üzerinde oluşan o köpükleri alırsanız tereyağının ayranını almış olursunuz. Yani saf tereyağı elde etmiş olursunuz. Saf tereyağı en faydalı tereyağlardan birisi. Sade yağ olarak da Anadolu'da belirli yerlerde anılabiliyor. Şimdi şöyle güzelce hazırlamış olduğumuz köfte harcını cömertçe rulo haline getirip koyuyoruz. Evet. Şimdi katlıyoruz. Rulo haline getirdik. Şu kısımlara birazcık daha zeytinyağı bol sürersek yapışması daha kolay olacak. Şimdi cam kasemizi aldım. Hemen bıçağımla eşit parçalar halinde kesiyorum. Kesme tahtası da kullanabilirsiniz. Şöyle içinde bol malzemeli, muhteşem görünecek, muhteşem lezzetli olacak. Şu kenarı, hamur kısmını ayırdım. Birazcık zeytinyağı da içerisine ekledim.
Tepsimizi yağladım. Güzelce rulolarımızı özenle cam kasenin içerisine koyuyorum. Birazdan fırınımıza göndereceğiz. Fırınımızda yüz seksen derecedeki fırınında bence on beş dakika boyunca pişirmeniz yeterli olacak. Çok güzel olacak, çok lezzetli olacak. Bu fırında pişerken ben size muhteşem bir sos hazırlayacağım. Aslına bakarsanız bu muhteşem sosumuz hepimizin böyle klasik bildiği, evlerde tükettiği, böyle hani dönerin üzerine de yapılan soslardan birisi. Çok kolay. Salçayla birlikte suyu açacağız birazcık. Birazcık tereyağı ekleyeceğiz. Birazcık sarımsak ekleyeceğiz. Birazcık nane ekleyeceğiz. İnanılmaz lezzetli ve güzel olacak. Yutkunmaya başladım farkındaysanız. Çünkü şöyle oluyor. Ben güzel yemek yaptığım zaman ya da böyle güzel yemeklerle ilgili böyle bir, bir an yakaladığım zaman canım istiyor. <laughs> Yani anlaşılacağı üzere <laughs> iyi yemek yapıp iyi yemek <laughs> yediğimizden dolayı böyle bir haldeyiz. Şimdi kenar kısmını aldım. Hemen doğramaya devam ediyorum. Bakın şu çok önemli. Bu içinin harcının bu kadar çok oluyor olması çok önemli. Olabildiğince eşit boyutlarda kesmemiz gerekiyor ki biri birinden fazla olmasın. Sunumumuzda güzel görülsün. Bahsettiğim gibi yapımı çok kolay, çok keyifli, çok da yediğiniz zaman mutlu olabileceğiniz bir tarif. Kenarlara doğru ekledim. Şimdi fırınımızı hazırlamıştım ben. Muhteşem, çok keyifli, çok basit bir sos hazırlayacağız. Ocağımızın altını yaktım. Tereyağımızı cömertçe ekledim. Bolca bir sos hazırlayacağız. İçerisine salça koyacağız. Sarımsak koyacağız. Bir diş sarımsak yeterli olacak. Sarımsağımızı şöyle elimizle bölüp içerisine atmamız yeterli olacak. İnce ince doğramamıza gerek yok. Ocağın altını hafif kıstım, yağımız yanmasın diye. Sarımsağı burada ezebilirsiniz de, ince ince doğrayabilirsiniz de. Ben ama sadece ortadan ikiye bölüp sarımsağın sadece lezzetini vermesini burada sağlayacağım. Diğer sarımsağı da sarımsaklı yoğurt yaparken kullanacağız. Önce sarımsağı koydum. Eğer sarımsağı burada küçük bir şekilde koyarsanız, ince ince koyarsanız sarımsağınız yanar. O yüzden bu şekilde koymanız sizin faydanıza olacak diye düşünüyorum. Salçamızı ekledim.
Tereyağıyla birlikte salçayı birazcık kavuracağız. Bol tereyağı koydum farkındaysanız. Çünkü bu mantıya bol tereyağı yakışıyor. Şimdi içerisine kaynatırken suyumuzu ekliyorum. Salçayı açabilmek için muhteşem bir sos oluşturuyoruz. Tabii ki olmazsa olmaz biraz pul biber ekledim. Yani pul biberi bana göre değil, <laughs> kendinize göre ekleyin. O biraz çünkü benim birazım sizin birazınızla çok da <laughs> uyuşmayabilir. Şöyle salçayı iyice sıvı hale getiriyoruz. Nanemizi de ekledim. İçerisinde sarımsağı görüyoruz, sosumuzu görüyoruz. Muhteşem oluyor. Salçanızın tuz durumuna göre tuz ekleyebilirsiniz ya da eklemeye de bilirsiniz. Ben şu an tuz eklemeyeceğim. Çünkü zaten ete yeterince koyduk. Birazcık daha açabiliriz. Çünkü piştikçe kıvam alıyor. Hafif hafif karıştırarak sosumuzu, bakın muhteşem bir sos elde ettik. Çok güzel kokuyor. Böyle burna şu an muhteşem kokular geliyor. Sosumuz şu an hazır. Mantımızın pişmesini bekleyeceğiz. Mantımız piştikten sonra da sosumuzla ve yoğurtla birleştireceğiz. Ortaya muhteşem bir görüntü olacak. Mantımız pişerken dilerseniz bir tepsi mantımız, üzerine sarımsaklı yoğurt ve üzerine hazırlamış olduğumuz sosu döktük. İnanılmaz güzel oldu. Muazzam. Mutlaka evinizde deneyin.